Merhaba arkadaşlar, bugün e, videodaki link nasıl geçilir onu göstereceğim. Geçemeyen arkadaşlar oluyor. Şimdi <clears throat> öncelikle videoya geliyoruz. Açıklama kısmında gördüğünüz gibi linkler var. E, buradan şimdi dataya gelelim. Link yeni yemeğe geçemeyen oluyor bu linki. Şimdi bunu Chrome'da ya da hangi tarayıcı kullanıyorsanız onda açın. Ondan sonra Take Me tuşu var. Oraya basın. Bastıktan sonra böyle bir yer açılacak. Ee, burada subscribe deyin. O kanala atacak arkadaşlar. Hatta şuradan direkt YouTube yapalım. Heh. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan abone olun diyor. Yapın ya, abone olun. Zili de açabilirsiniz. Ondan sonra geri tuşuna basın. Gelin geri. Geldikten sonra gördüğünüz gibi yeniden burası açıldı. Buradan like'a basın.
Bunu da şuradan YouTube'dan açabilirsiniz. Açtıktan sonra videoyu buradan like atın. Sonra yeniden geri gelin. Gördüğünüz gibi unlock yeri açıldı. Unlock'a basın arkadaşlar. Şu reklamı kapatın sağ üstten. Şimdi burada biraz bekleyin. Heh, gördüğünüz gibi Get link yeri geldi. Get link'e basıyorsunuz. Buradan direkt indireceğiniz yere atıyor size. Data F T S yirmi iki T P G. Buradan indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, T S P yirmi ikinin, e, ikinci versiyonu çıkmış V iki. Şimdi onun nasıl kurulacağını göstereceğim. Öncelikle ZArchiver'e giriyoruz. Buradan, e, indirdiğimiz dosyayı buluyoruz. Gördüğünüz gibi T S P yirmi iki V iki zip. Buna basıp görüntüle diyoruz. Burada geliyor. T S P yirmi iki V dört A P K diyor. Oraya tıklıyoruz, yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Burada sağ alttan yükleye tıklıyorsunuz. Evet, A P K'mız yüklendi. Şimdi bitti diyoruz. Buradan data klasörüne gelip com Turkish Soccer Page T S P yirmi iki dosyasını kopyala diyoruz. Buradan cihaz hafızası Android data sağ alttaki yeşil tuşa yapıştırma ikonuna tıklıyoruz. Burada biraz bekletebilir. Evet, şimdi data dosyamızı attık. Şimdi O B B dosyasını atalım. Buradan yeniden T S P'nin klasörüne geliyoruz. Görüntüle diyoruz. Burada O B B klasörüne geliyoruz. Com Turkish Soccer Page T S P yirmi iki var. Buraya basılı tutup buna da kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android ve O B B klasörüne yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, oyun kuruldu. Ee, gördüğünüz gibi oyunumuz kuruldu. Ee, kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
I'm coming for the throne.
I'm coming for the throne.